Peki efendim, konuşmalarını yapmak üzere LimonCloud kurucu ortağı ve C E O'su Sayın İbrahim Ünyeli bizlerle birlikte deneyimlerini ve bilgilerini bizlerle paylaşacaklar.
Vermiyor ya. Sayın Ünyeli, teşekkürler.
Hoş geldiniz İbrahim Bey, merhabalar, buyurun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet. Herkese merhaba. Sunumum yüklendi galiba. Evet. Ee, bilmeyenler için çok hızlı LimonCloud ne iş yapar? Ee, ondan biraz bahsedeyim. Aslında birçok kişi artık biliyor ama e, LimonCloud Amazon Web Services'in Premier Tier Partner'ı. Premier Tier Partner ne demek aslında? Biraz ondan bahsetmek gerekirse Amazon web sitesine göre e, dünyada kayıtlı yüz otuz bin tane A W S partneri var. E, ancak bunlardan yaklaşık yüz otuz tanesi sadece Premier Tier seviyesinde ve MENAT bölgesinde de bildiğimiz kadarıyla toplam beş tane Premier Tier Partner var. E, LimonCloud aslında on beş yıllık bir şirket. E, ilk, ilk işimize aslında biz veri merkezi hizmetleriyle başladık. Fakat son altı yıldır özellikle Amazon Web Services tarafında özellikle çalışmalarımızı yürütüyoruz. yetmişten fazla sertifikalı mühendisimiz bulunmakta. Ee, onunla beraber de e, on dört tane partner e, kapabilitemiz var. Buna çok önem veriyoruz. Çünkü A W S aslında bu işleri yaparken e, çok ince eleyip sık dokuyor diyebiliriz. E, bütün verdiği e, kompetensileri, yetkinlikleri mutlaka bir e, bağımsız e, denetçi firma tarafından denetletiyor ve bununla birlikte de bu yetkinlikleri buna göre sağlıyor. Toplamda bin beş yüzden fazla cloud projesini e, aktif olarak hayata geçirmiş bulunmaktayız. E, aslında bizim için cloud bir yolculuk ve bu yolculuğun başlangıcı da aslında migration'dan geçiyor. Yani çünkü kurumların çoğu hayatını aslında on-premise sistemlerde ya da farklı veri merkezlerinde çalışarak başladığı için aslında biz cloud'un başlangıç aşamasını, yani birinci aşamasını migration olarak görüyoruz. Bundan sonraki aşama aslında modernizasyonla devam ediyor ve üçüncü aşamada asıl inovasyonla asıl değerine geldiğini düşünüyoruz. Bu noktada tabii ki A W S'in geliştirdiği çok gelişmiş bir pratik var. Biz bu pratiği çok iyi uyguluyoruz ve gerçekten başarılı migration'ın bence sırrı doğru bir assessment yapılmasından geçiyor. Yani biz müşterilerimizin altyapılarını, kullandıkları uygulamaları ne kadar iyi bilebilirsek o kadar fayda üreteceğimize inanıyoruz. Ee, bunu geçtikten sonra aslında size e, iki yıl önce bitirdiğimiz bir migration'dan örnek vermek isterim. Bu Farmasi Kozmetik dünyada otuz üç ülkede faaliyet gösteriyor ve e, yirmiden fazla aktif web sitesi var. Her ülke için ayrı geliştirdiği bir web sitesi var. Bu müşterimiz e, farklı bir e, hyperscaler'da çalışıyordu ve bize geldiği zaman gerçekten Black Friday'lerde kesinti yaşıyor, maliyet tarafı öngörülemez duruma gelmiş, e, uygulamalarını istedikleri gibi geliştirip yeni versiyonlarını devreye alamaz durumdalardı. Ve bizim yaptığımız çalışma sonrasında müşterimiz yüzde elliye yakın bir maliyet avantajı sağlarken de mevcut ortamı yaklaşık iki kat daha büyük bir hale geldi. Çünkü müşteri bu geçiş sonrası aslında daha devreye alma planı olan ama alamadığı ülkeleri de A W S çatısı altına alabildi. Tabii biz bunu yaparken uygulama sırasında assessment'ta e, mobil, e, modernizasyon fırsatlarını da tespit edip bunları da modernize hale getirdik. Yani e, bu şekilde de başarıya ulaştığımızı düşünüyoruz. Şirketlerin yüzde doksan dördü e, iki bin yirmi, iki bin yirmi beş yılının sonuna kadar cloud'da çalışacağı söyleniyor ama bunların ne kadarının doğru modernize edileceği gerçekten merak konusu. E, buradan sunumu geçemiyorum galiba. Siz ilerletebilir misiniz acaba? Evet, teşekkürler. Teşekkürler. Dediğim gibi modernizasyonun en büyük katkısı aslında aynı zamanda sizin maliyetlerinizi aşağı çekerken de uygulamalarınızın devreye alınma hızını gerçekten çok ciddi ölçüde arttırabiliyor. Şimdi gelelim inovasyon kısmına. Aslında yeni inovasyon dediğimiz şey artık Generative A I. Herkes bu konuyu konuşuyor. Bütün C E O'ların takviminde şu an Generative A I var. Peki Generative A I'da insanlar gerçekten ne kadar başarılı? İki farklı zamanda aslında iki araştırma yapılmış. Bu araştırmaların ilkinde e, yaklaşık yüzde on yedi civarında C E O'ların takviminde P O C aşaması, yani pilot aşamada Generative A I projesi olduğu e, ortaya çıkmış. Ama çok yakın başka bir araştırmada da yüzde kırk dokuza kadar bu oran yükselmiş. Fakat canlıya alınan projelere baktığımız zaman yüzde üç ile yüzde yedi, yani canlıya alınma rakamını neredeyse hiç etkilememiş bu. Yani bu aslında çok ciddi bir problem. Herkes bir şekilde Gen A I ile bir şeyler yapmaya çalışıyor ama gerçekten bir şey yapabiliyor mu? Bu tarafı soru işareti. Bu noktada aslında Generative A I, e, e, bu sistemin, buzdağının görünen kısmı. Aslında görünmeyen kısımda yapılması gereken çok fazla konu var ve bu konularda da kurumlar nereden başlayacaklarını aslında tam olarak bilemiyorlar. Biz burada LimonCloud olarak aslında A W S pratiğimizi firmaların bu ön, bu Gen A I projelerinde daha öngörülebilir hale gelmesini sağlıyoruz. Yani kurumlar nereden başlayacaklarını bilmiyorlar. Projelerin gerçekten Gen A I use case'ine uyup uymadığının farkında değiller. Bu noktada onlarla birlikte çalışarak onlara ücretsiz P O C'ler yapıp gerçekten analizini yaparak Bu noktada neler yapılabilir göstermeye çalışıyoruz. Burada gördüğünüz A W S'in Generative A I stack'i aslında her kurumun ihtiyacına uygun farklı çözümler bulunmakta. Tabii üst tarafa gittikçe daha self-service projeler diyebiliriz. Yani hazır kullanabileceğiniz ürünler. Fakat aşağıya doğru indikçe Data Foundation'a kadar çok ciddi bir ürün ailesi bulunmakta. Yine LimonCloud olarak bu projelerde aslında bu çok fazla bilinmezli noktada size daha bilinir hale getirmeye çalışıyoruz. Aslında yaptığımız şey şu, öncelikle sizlerle oturup bir analiz yapıyoruz. Gerçekten use case ne? Use case yapılabilir mi, yapılamaz mı? Yani bu arada Gen A I'de böyle bir sihir gibi geliyor, halbuki değil. Her şey uygulanamayabilir bu tarafta. Ne kadar uygulanabilir onu beraber keşfetmeye çalışıyoruz. Yine aynı mesela pharmacy use case'ine gelecek olursak, müşterimizle işte önce migration yaptık, modernizasyonu yaptık. Modernizasyondan sonra da şöyle bir talep geldi. Dediler ki bizim sahada çalışan binlerce e, satıcımız var ve bu satıcılarımız ürünlerimizin fotoğraflarını sosyal medyada yayınlamak istiyorlar ama bu stok görsellerle yapmak istiyorlar. Peki dedik nasıl bir şey yapabiliriz? Şu ortada gördüğünüz bizim ekibimizdeki bir arkadaşımız. Bu elinizde tuttuğu ürünü dedik ki çok hızlı bir promptla satıcıların satabileceği hale nasıl getirebiliriz dedik ve böyle bir uygulama hazırladık. Şu an e, canlıya alındı bu ve e, kendi e, satış reprezentları dışarıda herhangi bir prompt girerek ürünleriyle ilgili görselleri çok hızlı oluşturabiliyorlar. İkinci use case'imiz yine üretim sektöründe Parsan, e, sahada e, bakım yaptıkları makinalarla ilgili çok e, ciddi vakit kaybettiklerini söylediler bize. Bu case'de de problem şuydu: sürekli üretim yapan bir tesis ve tesisteki makine parkurları arızalarla karşılaşıyorlar. Tabii e, bir bakım mühendisi sahaya gidiyor, makinenin başına geçiyor, oradaki hata kodunu tespit ediyor, tespit ettikten sonra geri geliyor, dokümantasyonu açıyor, ilgili dokümantasyondaki ilgili devre şemasını bulması gerekiyor ve bu gerçekten ciddi bir vakit kaybına neden oluyordu. Biz bu projede bütün makinaların dokümantasyonlarını bir e, knowledge base'e yükledik ve bir e, L L M'le bunu birleştirdik. Bunu yaklaşık dört haftada yaptık bu arada gerçekten. E, sonrasında da e, S A P'deki geçmiş servis bakım datalarını alarak buradaki ilgili makinenin e, ilgili ihtiyaçlarını en hızlı şekilde çözebilecek bir hale dönüştürdük. Şu an bir tablet üzerinden kullanı, e, ilgili bakım personeli hızlıca bu dokümanlara ulaşıp sorunu giderebiliyor ve gerçekten çok ciddi bir e, vakit avantajı getirmiş olduk. Yine e, hackathonlara destek veriyoruz. E, bununla beraber e, Baykar'la ve T üç takımıyla birlikte e, yerel A I projesinde e, hackathonlara destek olduk ve onların L L M geliştirme konusunda e, çok ciddi çalışmalarda bulunduk. Yine bu konularda da destek oluyoruz firmalara. Sanırım vaktim doldu, o yüzden biraz hızlandım. E, herhangi bir A W S ile ilgili olan konuda e, ya da bir A I projesinde bizden e, bedava teknik bir e, assessment alabilirsiniz. Bununla beraber A W S P O C kredilerinde konusunda yine destek olabiliriz sizlere ve aynı zamanda da A W S konusunda da yine size danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Her noktada bizimle temasınızı geçmenizi öneririm. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz efendim Sayın İbrahim Ünyeli. Sağ olunuz efendim.